Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Ben bir çıkayım, bunlar ne? Evet arkadaşlar, şu an Roblox'umuza girdik. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki Squid Game'in ikinci sezonu çıktı. Ve ben de ikinci sezonunu oynamak istiyorum. Ve ikinci sezonuna gidiyorum. Biraz ses çıkartıyor. Ama yapacak bir şey yok. Girdik. Arkadaşlar, Roblox kapandı biliyorsunuz ama ben herhalde APK indirip girebiliyoruz. Bu ses ne lan? Ne? Oo, oraya gidiyoruz. Hop 1 2. Arkadaşlar, burada Beşiktaş oyunu da var. Ben orada hiç güzel değilim valla. Çok kötü oynuyorum ben Beşiktaş oyununda. 1 2 1 2 1 2 1 2. Açın lan kapıyı. Pum pum pum. Arkada ne var? Dırıdıt dırıdıt dırı dırı dırı. Açın lan kapıyı. Kayıtları sildi. Arkadaşlar, ben bunu bir kere oynadım valla çok. Bir Beşiktaş oyununa kadar geldim. Bir tane arkadaş sonuncu öyle yapamadı. Var ya, onu öyle sinirlendim ki. Tam bitiriyorduk yani. Yıldız kafa, ne haber la? 5, 4, 3, 2, 1, 0. Çıkın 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 çıkın. En önce ben. Bismillah. Aa, gidiyoruz. Bu ne? Ben bunu seçtim. Oyun takımı katıldı. Ben mi? Şimdi kaldıralım. Seçtim. Katılımcılar Squid Game'e hoş geldiniz. Dın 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 dın. Hepsi öldü. Ölür. Hepsi ölür mü?
Ve aramızda bir kişi cam yapıcı. Ya, okuyamıyordum. Lan. Bu kim? Bu kim lan, ben kız mı olayım? Yok ben değil. Ben buradayım. Koşun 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 koşun. Şurada arkadaşlar fotoğraf çektirelim. Tamam, çektik. Lan. Ha, giremiyorum. Ay, herkes yapıştı cama. Birinci oyunumuz arkadaşlar biliyorsunuz ki yeşil ışık kırmızı ışık. Ve birinci oyunumuza şuradan şöyle devam edelim. Evet, birinci oyunumuza geldik arkadaşlar. Yeşil ışık kırmızı ışık. Açın lan kapıyı. Arkadaşlar şu an herkes ölüyor. Yıldız kafası. Bu oyun modlarında kız tarafından fark edilmeden sonuca ulaşmalısınız. Tamam. Kırmızı ışık değdiğinde hareket etme zorunda değilsiniz. Tamam hadi uzatma. Tlas Baker mi? Good night. Şu yıldız kafalı mı? Şu an arkadaşlar sesimi çıkarmıyorum korkudan. Hoppala. Good night. Ne yapıyorlar Derrock? Good night. Oley. Bakalım. Good night. Kırmızı ışık. Good night. Good night. Good night. Oley. Allah Allah Allah. Ay ay ölüyor sandım, altıma ettim ha. Öldü.
Öldü mü? Ve oley. Başardı, hiç kimse ölmedi. Ama birisi öldü. Kısa bir süre. Arkadaşlar şu an Beşiktaş oyunu mu geliyor bilmiyorum. Bu oyunları daha önceden oynadım. Kız ne oldu? Yeşil ışık diyordun ya. Bakalım. Ay. Sıradaki oyunumuza geldik. Koş koş koş. Bu benim. Aha kalan oyuncu. Oh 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 oh. 170 TL ekledik hesap. 170 arttırır. Oy vermeye süre başladı. Artık oyun süremizi. Arkadaşlar bu arada karneleriniz nasıl geçti? Benimkisi çok güzel. Takdir aldım. Çok mutluyum. Hem ben oyuna devam etmek istemiyorum ya. Buradan çıkacağız. Buradan çıkacağız. Çoklukla devam etmek için. Ya! Allah sizin cezanızı vermesin değil mi? Yüzümüzü tanıttık değil mi? Evet, tanıtmışız. Çok az süre var. Allah takıldık. Nereye gidiyoruz be? Ne kadar kat çıkacağız? Ha? Bu ne petrol? Eyvah şeye geldik işte Beşiktaş oyununa. Ya çok zor. Bu ne? Bu ne? Ne anlıyorum? Hiçbir şey. Ay ya. Ay ya. Aa patı patı. Şuradan şöyle. Burada ben girmek istiyorum oraya. Aa orada orada orada. Orada gidiyoruz. Orada gidiyoruz. Orada gidiyoruz. Orada gidiyoruz. Orada gidiyoruz. Orada gidiyoruz. Hadi gelin, hadi hadi gelin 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 gelin. Abi hayran, abi hayran. Hadi bir kişi daha gelsin bize. Heh.
Bismillah. Ay. 1 2 1 2 1 2 1. Ay geldik. 1 2 1 2. Diğer kız nerede lan? 3 kişi kaldık. Diğer kız oyundan çıktı. Eyvah. Üçgen üçgen. Şemsiye hiç bakmadım. Hih. Ya heh. Arkadaşlar burada heh şu şurada. Bu kare burada mıydı? Heh. Bu şemsiye şurada mıydı? Yok. Bu yıldız burada. Kare şurada. Yıldız da burada, tamam. Hadi hadi. Bir dakika süremiz var. Daha bir sürü oyun var aga. Son herhalde bu oyunu bitirdikten sonra son iki oyun kalıyor. Ha tamamlarsın hadi. Hadi lütfen hızlı olun. Lütfen Allah rızası için. Eyvah. Şu çocuktan sonra sıra bana geliyor. İnşallah ölmeyiz. İnşallah hadi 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 hadi. Heh, 1 2 1 2. Korkmayın daha bir dakika süre. Eyvah eyvah. Azaldı süre. Eğer bu oyunu tamamlayamazsan ölürüz bak. Hadi bak bu çok zor arkadaşlar bu oyun. Aha. Aha. Hadi çok az süremiz kaldı. Yes. Çocuk güzel oynuyorsun. Hadi lütfen. Yes. Hadi de ne zaman bitiyor bu? Hadi lütfen çok az saniyemiz kaldı. Neredeyse bitmek üzere. Yes. Bitti mi? Yes be kazandık. 1 2 1 2. Yes be. Yes. Lu lu lu. Lu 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 lu. Şu an kazandık arkadaşlar, çok duygulandım. En son ben oynadığımda arkadaşlar şu buradaki oyunu tamamlayamadı birisi. Çok saniyemiz vardı. En son oyundaydık. Çok sinirlendim. Var, kazananlar sayısı 3. Çok güzel. Hadi ben görüşürüz. Ben gidiyorum. Şöyle girelim. Çıkalım, düzeliyor. Bak. Ay. Şöyle kendimize yaklaşabiliyor muyuz? Lan.
Ne oldu? Oley. Yürüyoruz. Çok yavaş yürüyoruz ama koşuyoruz. Saniyeye bakayım. Saniye şu tarafta herhalde. 2 dakikam var da. 1 dakika oldu. Hop 1 2 bu oyun 4 kişilik. Haber? Haber? Siz buradan geçebiliyoruz. Biz de oradan geçemiyoruz. Ha, bunlar oraya da geçemiyor. Burada yıldız oyunu var. Çok zor. Ama arkadaşlar ben bir tek yani arkadaşlar ben Squid Game oyununa katılmak istiyorum. <laughs> Eğer Squid Game izleyicileri, eğer onu izliyorsanız beni de katılabilirsiniz. Zaten evim yakın. Söylemeyeyim şimdi. Hırsızlar vardır. Evimin adresini vereyim. Ondan sonra hırsızlar gelsin bizim evi çalsın değil mi? Yıkka öyle. Ne? Glass Maker. Kaç dakika kaldı? Oo, 59 saniye kaldı. Ama bitti neredeyse, az kaldı. Şunu şu gülen yüzlüğe yiyeyim ben ya. Şöyle önünü açmış. Şöyle saat var. Parayla satana ihtiyaç var. Aha, az saniyeleri kaldı. Biraz ben de şurada şöyle oynayayım. Şöyle kalp çizeyim. Bu kalp size gelsin arkadaşlar. Ne? Ne? Oh yeah. Brr, şigdi bom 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 yes. O ne lan, kedim var orada? Yok, saat. Kaç saniye kaldı? Gözükmüyor bir de uzaklaş. Aha, çok az saniyeleri kaldı. Kısa bir süre sonra lobiye taşınacaksınız. Oley! Lobiye taşındık mı? Aha, biz lobiye taşındık. Bazıları maalesef oyla hakaret. Aha. Orada oyuncu ortadan kaldırdı. Bir sürü bir sürü. O 115 arttı, 150 arttı. Ben bu sefer oyuna devam etmek istiyorum. Oyuna devam, oyuna devam, oyuna devam. Ha, hiç oyundan çıkmak isteyenler yok bu tane. Çoğunu devam etmek için oy verdiniz. Şimdi başka bir oyuna moduna geçiyoruz. Aha, gidiyoruz lan. Ya hayır. Ben de gittim, nerede durdum?
Herkes çıktı. Biz daha birinci katı çıkamadık. Şu an birinci katı arkadaşlar bitirdik. İkinci kata çıkmak üzereyiz. İkinci katta çıktık. Son üçüncü kat. Eğer bunu da kazanırsak oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. 3 oyun var. Aha. Allah bismillah. Hayır. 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 En sevmediğim de TGD tunguma. E TLT tunguha. Tingi mingi cano comi hala gori. Yanlış söyledim. Aha dönüyor mu? Dönüyor mu? İnşallah ben bunu kaybetmem. Bu nasıl yapı ya? Ama güzel yapabilmişsiniz. Hadi sen de ne? Ne vuruyorsun? Başlayın. Tutuç. Hadi kilitle. Kilitlesene. Arkadaşlar görüyorsunuz işe yaramıyor. Ha, 3 oyuncu daha lazım. Hayır ya, yenildim. Ya arkadaşlar ya. Yeter ya. Ölümü izliyorum. Aa, bunlar kalmış. Ver bunları izleyelim arkadaşlar. İstelete dudguna. Tabii topla. Ha, diğer oyuna geçiyorlar. Refam. İstelete dudguma. Tingi mingi dano romi gana joli ha. Evet, buraya geldiler. Aa, ben de geldim. Sıradaki oyun. Bu ne hocam? Bu ne? Bu ne? 100. Ekranımızda 100 tane şey çıkartmış.
100 para. Yok, sağ ol. Ben de sizden olmak istiyorum ama olamıyorum ama. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna getirelim. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Videoya like atıp ve abone olmayı unutmayın. Eğer abone olursanız daha çok daha çok Roblox videoları gelir. Hepinize görüşürüz. Bye.